Buramdayım. Buram çok dolu. Böyle burada bir taş var yani, konuşamıyorum çok fazla, o kadar sıkıntılıyım. Artık iyi bir şey olsun ya benim hayatımda. Güzel bir şey olsun benim hayatımda. Onu diliyorum yani.
Yemin ettim bir daha sevmem diye, kalbimi bıraktım o gittiğin yere. Adını anmam, yüzünü unuturum, ama içim yanar her gece gizlice.
Murat İnanç.
Düzeni bozamazsın, sen de seni seveni üzersin. Bu neslin adamı değilim, antipatik dersin. Söyleyecek çok şeyin olur da kursağında kalır. Sen de sözün bittiği yerde bir eyvallah dersin. Bir sigara yakarsın, biraz hayal edersin. Önce bir isyan eder, sonra da şükredersin. Bir gün o çok güvendiğin terazide şaşar. Şeytan kulağına fısıldar, bu fikre ne dersin? Sevdaya dahil mi bu içimdeki ateşte? Niye kendimi görüyorum sokaktaki keşte? Ben kafamdaki mevzuyu hallettim ama kalbim seni haklı çıkartmaya çalışmasa keşke. Yılışık tavırları bırak, biraz edebinle otur. Biz hep böyle gördük, bunun adabı budur. Bir kadını sevmek büyük sorumluluk ister. Bir erkek aşık olduğu zaman adam olur.
Yemin ettim bir daha sevmem diye, kalbimi bıraktım o gittiğin yere. Adını anmam, yüzünü unuturum, ama içim yanar her gece gizlice.
Ben hala Kurtuluş'ta aynı bankta beklerken tüm Ankara geçer yanımdan, bir tek sana denk gelmem. Belki bir gün kulağına değer, hiçbir zaman bilemem ama bu şarkı yorgun adamın kırık mektuplarıydı. Gözlerimde birikmiş sen satırlarıma damlarsın. Birini çok sevdiysen eğer kaybedince anlarsın. Çakır kafaya kalmayalım, tüm gökyüzü sallansın. Benimki gözlerimin gözaltıyla kan dansı. Affet beni çok sevip de gelemediğim o günler için. Affet beni ellerimle veremediğim o güller için. Tam kapına dayanmıştım bir yangından küller içip. Hepsi bir tecrübeydi ölüme doğru sürmem için. Ben hala Kurtuluş'ta aynı bankta beklerken tüm Ankara geçer yanımdan, bir tek sana denk gelmem. Belki bir gün kulağına değer, hiçbir zaman bilemem ama bu şarkı yorgun adamın kırık mektuplarıydı.
Yemin Ettim bir daha sevmem diye. Kalbimi bıraktım o gittiğin yere. Ne zaman güldüysem aklıma geldin. Unutmak isterken yine içime dersin. Seninle yaşadım, sensiz bittim. Görsen tanımazsın, ben artık gittim. Yemin ettim bir daha.